Merhabalar, ben Ozan Gündoğdu. on beş gün önce konuştuğumuz vakit İdlib sorununu konuşmuştuk. Fakat bu aradan geçen on beş günde dış politika gerginliği, o yüksek gerilimli dış politika gerginliğini unutturacak kadar büyük bir gündem meydana geldi. Hepimizin gündemi korona. Şimdi koronavirüs Türkiye'ye geleceği çok büyük ihtimaldi zaten. Bundan saklanmak da herhalde pek mümkün değildi. Fakat gelmesiyle beraber artık bütün gündem bu olunca memleketin sistemini de artık daha yakından gözlemleme fırsatı bulduk. Herkes söylüyor, bir artık klişeye dönüşmüş durumda. Bu bir sistem sorunu, bir sistem sorunu diye. Ben de bugün bu sistem sorunu deyince ne anlamamız gerektiğine ilişkin becerebilirsem bir fragman çekmek istiyorum. Sistem sorunu deyince Türkiye koronavirüse karşı bütün ülkeler olduğu gibi, bütün devletlerde, bütün ülkelerde olduğu gibi bütün sistemiyle aslında bir sınava girmiş durumda. Şimdi bu sınav deyince sadece ekonomik, sadece sosyal, sosyal ya da işte sadece medya vesaire falan filan değil. Hepsi ayrı ayrı e, bir sınanıyorlar şu anda. Mesela bir bir, bir başlayalım. Bana kalırsa e, sınıfta kalan en önemli parçamız sosyolojik yapımız oldu bu süreçte. Sosyolojik yapımız deyince geleceğe notlar düşelim aynı zamanda bu videoda. Belki ileride bir faydalanan olur. Sosyolojik yapımız deyince bir, e, memleketin bir kısmı e, çeşitli gerekçelerle panik yaptı. Bir kısmı ise çeşitli gerekçelerle e, rehavete kapıldı. Rehavete kapılanların vaziyeti bence çok düşündürücü. Ee, örneğin Diyanet İşleri Başkanlığı dahi, e, bu kurumun zaten son yıllarda geçirdiği dönüşüm malumunuzdur. Diyanet İşleri Başkanlığı dahi e, cuma namazlarının toplu kılınmamasını söylerken bugün e, birçok sosyal medyada gördüğüm birçok video, videoda hayır biz cumalara gideceğiz, e, Müslümana virüs bulaşmaz diyen hurafelerle dolu e, düşünceler olduğunu gözlemledim. Öte yandan yine takipçi sayısı çok fazla olan birçok hoca kılıklı meczubunda e, virüsün e, yeterli imanı olan insanlara bulaşmayacağını söylüyor. Veya e, umreden dönenlerin karantina altına alınması bir kısım insanın gururunu incitmiş olacak ki e, peygamberi ziyaret eden insanlara virüs mü bulaşırmış canım gibi bir fikre sahip. Bu kökten dincilik, yirmi birinci yüzyıldaki bu kökten dincilik e, ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi haline gelmiş durumda. Bunu bir kere koyalım. Bunu, bunu kimisi beğenir, kimisi beğenmez ama bizim geleceğimizin sorunlarından bir tanedir. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Bu sosyolojik yapıyla, bu aydın geçinen hocalarla bizim memleket bir arpa boyu daha yol alamaz. Bu sistemimizin sorunlarından bir tanesi. O halde eğitim sistemimizi buna göre dizayn etmek, meczuba meczup demek gerekir. Dün e, T V kanallarından bir tanesinde e, koronavirüs vakası karşı nasıl korunmamız gerektiği üzerine konuşan bir tanesi eşleriyle kurduğu ilişkiden bahsetti. İşte eğer ki dedi eşcinsellik olmazsa, işte eğer ki dedi e, neyse işte yani bir dolu saçma sapan şey yapılmazsa dedi koronavirüs bize bulaşmaz. Yani bilimsellikten arınmış e, bu fikir e, daha fazla ilerlememeli. Hemen önü kesilmeli. Bu hayatta en hakiki mürşit ilimdir ifadesi e, acaba ne kadar daha kendini dayatabilirdi diye düşünüyorum. Bu, bu buradan sapmamamız lazım. Birincisi bu. Yani sosyolojik yapımızın muhakkak e, bir derli toplu hale getirilmesi lazım. Bu sosyolojik yapının buraya gelmesinde aslında bir sonuçtu, bir neden de var muhakkak. Dünyada hiçbir ülkenin kaldıramadığı, hiçbir ülkenin büyük kentlerinin kaldıramadığı ölçüde bir göç dalgasıyla karşılaştık. Göç deyince bizim aklımıza genellikle göçmenler, bu Suriye, Afgan, İran, mülteciler, göçmenler geliyor. Fakat onlardan bahsetmiyorum. Benim temel üzerinde durduğum, kafa yorduğum kısım iç göç. Yani köyden kente göç olgusu Türkiye'nin son elli yılına damga vurmuştur. Ve bu elli yıl boyunca İzmir, Ankara, İstanbul gibi kentler kaldırabileceğinin çok daha ötesinde hızlarda büyüdüler. Bu hızlı büyüm, bu hızlı büyüme aynı zamanda kent sosyolojisini de etkiledi. Bazıları kent soylu insanlar, kentte ücretli olan insanlar, mesela işte öğretmen olan, avukat olan, işte ya da işte mühendis olan, mimar olan insanlar orta halli insanlardı aslında ve e, kentlerin geleneksel bölgelerinde e, yaşamaya başlıyor, yaşıyorlardı. Örneğin Ankara'da Çankaya ilçesinde yaşarlar. Örneğin e, İstanbul için Kadıköy, Beşiktaş e, gibi ilçelerde yaşarlar. Öte yandan işte İzmir'de belki Bornova, Karşıyaka gibi e, ilçelerde yaşarlar. Buna karşı e, göç alan, göç alan, göç edilen yerler yeni başka kompozisyonlar yarattı. Köyden kente göç eden insanlar ciddi yoksunluklar yaşadıkları için kentte hemşeri dernekleri gibi dayanışma ağları, cami cemaatleri gibi dayanışma ağları veya tarikatlar gibi dayanışma ağlarının içinde buldular kendilerini. Bundan yirmi otuz yıl önce yaşanan göç, başlayan göç dalgasıyla beraber. Fakat bu kapalı yapı, yani kentte daha sonradan göç eden bu kapalı yapı aynı zamanda kendisini işte Çankaya'da, Karşıyaka'da, Bornova'da, efendime söyleyeyim ee, ya da işte Kadıköy'de oturan insanları, halbuki ücretli insanlardı, onları elit saydı ve bu çatışmadan, yani daha önce kentten, köyden kente göç eden e, köy kökenli, kasaba kökenli bu insanlarla kent soylu insanların çatışmasından Türkiye'de bir siyasi hareket yükseldi ki o hareketin adı siyasal İslamcılık. E, doktorlardan nefret ettirdiler. Değil mi? Şimdi bu, bugünlerde doktorlara çok şey borçluyuz. Hepsi, hepsinin emeğine sağlık. Çok ciddi fedakarlık gösteriyorlar. Ama mesela bugün gördüğüm e, videolardan bir tanesinde e, takkeli ve çember sakallı e, bir hoca kılıklı meczup şöyle söylüyor. Doktor doktor diye geçiniyorlar diyor, caka satıyorlar. Bir tane ilaç bulabilmişler mi? Belki diyor ameliyat ustaları vardır ama bir tane bile ilaç bulamadılar. Anca diyor Avrupa'dan bulurlar, bunlar işte bizimkilere verirler. Bu, bu olacak iş değil. Dolayısıyla bu, bu, bu yapı aynı zamanda e, okumuşa düşman eden bir sosyolojik yapıyı da beraberinde getirdi. Yani toplumsal kutuplaşma yalnızca siyasetçilerin böyle birbirine küfretmesi yüzünden gerçekleşmiyor. Aynı zamanda ben bir sınıfsal e, sebebinin de olduğunu düşünüyorum. Tabii bu toplumsal kutuplaşma aynı zamanda koronavirüs vakasıyla beraber e, daha da e, teşhir olmaya başlamış vaziyette. Çünkü toplum sağlığı dediğiniz şey siyasi görüş, sınıf, zengin, fakir vesaire dinlemiyor. Ee, yine dün gördüğüm bir durum, ee, yanılmıyorsam Sivas'ta yüzde ellilik bir indirim var marketlerden bir tanesinde. Bu gıda marketi olsaydı belki anlayışla karşılayabilirdim. Belki yoksul halk kesimlerinin gıdaya olan ihtiyacı bu denlidir diye düşünürdüm. Fakat bu bir e, züccaciye dükkanı. yüzde elli indirim yapmış. İnanılmaz bir izdiham var. İnanılmaz bir izdiham var. Kadınlar, çoluk çocuk, adamlar, genç yaşlı demeden markete hücum etmişler ve halıyı alan gidiyor, ütü masası alan gidiyor, işte çamaşır askısı alan gidiyor. Böyle bir dönemden geçmediğimizi üstelik bütün televizyonlar bangır bangır bağırıyorlar. Bir sebeple bu insanlar e, salgının önemini farkına varmamışlar. Fakat bu insanlar kendilerine zarar verdikleri gibi aynı zamanda vaziyetin farkında olan bilinçli kesimlere de zarar veriyorlar. Dolayısıyla şunu farkındayız artık. Toplumun böyle karpuz gibi ikiye ayrılması gerçek anlamda mümkün değil. Ne kadar ayrılırsa ayrılsın sonuç itibariyle bu hastalandığında bu da ayrılıyor. Dolayısıyla hepimizin bir olduğunu, aslında tırnak içinde söylüyorum, hepimizin aynı gemide olduğunu bize bu e, virüs günleri teşhir etti. Demek ki bizim sosyolojik yapımızda düzenlenmesi gereken birçok şey var. Yani bunların sorun olarak kabul edilip buraya dönük enstrümanlarla buraya dönük düzenlemeler yapmaya ihtiyacımız var. Sosyolojik yapımız sınıfta kaldı. Şimdi Sınıfta kalan bir başka sistemimizin bir parçası daha var ki o belki de bağırsaklarımız gibi düşünmek lazım onu. Yani aynı zamanda hormonal dengeyi de sağlıyor ekonomik yapısı. Memleketin ekonomik yapısı da e, henüz sınıfta kalmadı çünkü kimse konuşmuyor bunu. Fakat koronavirüsten en çok etkilenen ülkelerden bir tanesinin Türkiye olacağı aşikar. E, neden Türkiye olacağı aşikar? Bir, e, ihracatının yüzde altmış beşini Avrupa'ya yapıyor. Bu çok tehlikeli bir gelişme. Avrupa'nın durduğu, sınıfta kaldığını söylemiştim zaten. Avrupa'nın gireceği bir resesyonda oradaki mal ve hizmet talebi azalacak ve Türkiye'nin ihracatı doğal, doğal olarak düşecek. Yani oraya ihraç mal göndermekte zorlanacak. Öte yandan ithalatının büyük çoğunluğunu Çin'den yapıyor. Çin'in hali ortada zaten, virüsün merkez üssü bu. O halde Türkiye'nin bir sıkıntısı ortaya çıktı. Çin'den ithal edip Avrupa'ya mal satan bir ülke olarak ama burada da üretmeyen, yani mümkün olduğunca ticaretle buradan para kazanmaya çalışan bir ülke olarak e, riskli pozisyondaki ülkelerden bir tanesi. İkincisi, cari açığını kapatan temel e, kesim hizmetler. Mal ve ticaret dengesinden, mal dengesinden, dış ticaret dengesinden açık veren bir ülke ama bunu bir miktar hizmetlerle kapatıyordu. Hizmetler dengesinde, yani dışarıya sattığı hizmetler dengesinde önemli kalemlerden bir tanesi, onu kapatan önemli kalemlerden bir tanesi turizmdi. otuz iki buçuk milyar dolarlık turizm geliri var. Önemli gelirlerden bir tanesi lojistiğinden de kaynaklı taşımacılık sistemi, e, sektörüydü. yirmi beş milyar dolarlık bir taşımacılık geliri var ama ticaretin yavaşlamasıyla taşımacılık gelirleri azalacak, lojistik gelirleri azalacak. Öte yandan turizmi zaten hepiniz konuşuyorsunuzdur. otuz iki buçuk milyar dolarlık turizm gelirinin en azından yüzde elliye düşmesi beklenir. Çünkü e, işte bugün o, bu verileri biraz taradım. E, turistlerin yüzde kırk beşinin Avrupa'dan geldiği düşünülürse, Avrupa'dan gelen turistlerin yanına İran, Irak, e, Gürcistan gibi komşu ülkelerden gelen turistler düşünülürse, hatırlatıyorum İran'la Irak arasında bizim uçak bağlantımız an itibariyle askıda koronavirüs yüzünden. Nevruz'u zaten kaçırdılar. Yani bütün şeyler, bizim tesislerimiz, turistik tesisler, İranlılar Nevruz Bayramı'nda buraya gelirlerdi. Onu kaçırdılar. Toplamda iki milyon turist sadece İran'dan geliyor. Şimdi bu, bu turizmi çok ciddi etkiliyor ve riskleri de sürekli arttıran şekilde bir ekonomik yapı var. Mesela e, İdlib, halının altına süpürdüğümüz sıkıntılardan bir tanesi. İdlib, e, Rusya'dan gelen turistlere engel olabilecek büyüklükte. E, yedi milyon turist geliyor Rusya'dan Türkiye'ye. E, geçen yılın rakamıyla söylüyorum. yedi milyon turistin azalması ise e, Antalya'yı herhalde e, midesini sırtına yapıştırır. Umarız böyle bir şey olmaz. Şimdi bu dışa bağımlı ekonomik yapı birkaç şeyi daha beraberinde getiriyor. Yüksek borçluluk. Bakın, Emek kesimlerini düşünün. Şu dönemde şöyle bir mutluluk nedir? Yani ekonomi, doğru ekonomi nedir diye düşünürseniz mutlu, mutlu olan insanlar yaratmaktır. Şu anda görüntü şu. yirmi milyon çalışanı olan bir ekonomiyiz biz. Ücretli çalışanı olan, yirmi milyon ücretli çalışanı olan bir ekonomiyiz. Yaklaşık olarak söylüyorum. Bunun yarısı, yani yaklaşık on milyonu asgari ücretle çalışmaya mecbur bırakılmış. Yani minimum ücret. Bu çok radikal bir şey aslında ama bizim ülkemizde çok yaygın maalesef. Has, şu anda hangi asgari ücretli veya hangi ücretli işe gitmek ister ki? Hangisi işe gitmek ister? Şunu yapamıyoruz. Şunu yapamıyoruz. üç hafta mola, bir ay mola. Bunu yapamıyoruz. Zorunlu endüstriler, zorunlu üretimler devam etsin. Geri kalanlara bir ay mola diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Çünkü boğazına kadar borca batmış patronların işçileriyiz. Boğazına kadar borca batmış. Bir ay ertelenmesi demek bütün üretimin o borçların tümüyle bankacılık kesiminin sırtına yıkılması demek. Yapacak bir şey var mı? An itibariyle yapacak bir şey yok. Ama bir ders olsun bize. Borç ekonomisi dediğiniz şey buna benzer problemler doğuruyor. Sürekli koşmak zorunda kalıyoruz. Aman o borcu ödeyeceğiz, şunu ödeyeceğiz vesaire falan. Kaldı ki tüketici de borçlu artık. İşsizlik artacak koronavirüs yüzünden. Zaten işsizlik dünyanın en yüksek işsizlik oranlarından bir tanesine sahip ülkesiyiz. Avrupa'nın zaten en yüksek ülkesiyiz. Dünyada işsizlik diye bir sorun yok şu aralar. Avrupa, pardon, Amerika Birleşik Devletleri son elli yılın en düşük işsizlik rakamlarıyla idare olunuyor. Bizde rekorlar kırıyor. Bu işsizlik rakamının daha da çok artacağı ortada, fakat bir sıkıntı daha var. Tüketici kredileri. Konut kredisi almaya teşvik etmişsiniz insanları. yüzde yetmiş altı faizle, yüzde sıfır nokta doksan dokuz faizle düşürmüşsünüz. Kamu bankaları zararına konut satışı yapmış. Niye? Çünkü inşaatçıların borcunu finanse ettirmek istiyorsunuz. Şimdi hadi bakalım yapın. Taksicide sordum. Bir tane geçen taksiye bindim, sordum. İşler nasıl gidiyor? Adamın canına gelmiş, burasına gelmiş. Ya diyor problem değil, ben diyor taş da yerim ama borcum var diyor adam. Ki hangimizin borcu yok ki? Şimdi demek ki borç ile idare edilen, talebin borçla yaratıldığı bir ekonomik yapı bizim stresimizi arttırıyor. Mutsuz bir e, yapı yaratıyoruz. Demek ki sosyolojimiz iyi sınav vermedi. E, eğitim, pardon, ekonomik yapımız iyi sınav vermedi. Bana kalırsa sistemimiz içerisindeki önemli aygıtlardan bir tanesi, bizi bir arada tutan, akıl birliğimizi sağlayan önemli aygıtlardan bir tanesi ise medya. Medya da iyi sınav vermedi. Medyadaki iyi sınav vermedi dediğim şey şu. Yanlış veriler mi verdi? Manipülasyon mu yaptı? Hayır. Hatta muhalif veya iktidar yanlısı fark etmeksizin e, tüm medya özen gösterdi e, yanlış haber vermemeye. Yan, ve yanlış haber ve zaten bilerek vermiyor da ekstra özen gösterdiğini söyleyebiliriz. Fakat medya şunu yaptı. Kar odaklı, rant odaklı, reyting odaklı medya aslında halkımızın beynini Örümcek ağlarıyla dolduruyormuş da biz koronavirüs çıktığı zaman bu vaziyeti fark etmişiz. Koronavirüs konuşuluyor. Vaziyet son derece teknik bir vaziyet. Çok son derece teknik bir konu. Uzmanların çağrılması lazım. Orada konuyla hiç ilgisi olmayan fakat e, toplum kesimlerin tanıdığı için işte reyting getireceği düşünülen bir miktar uzman, diyetisyen, o bu ne varsa bir açık oturum yapıyorsunuz. Koronavirüs tartışıyorsunuz. Niye? Reyting getiriyor. Koronavirüs tartışılıyor. Ya son derece bilimsel bir konu. Burada bir miktar değil mi? Yayıncının da sorumluluğu var. Bu tartışma esnasında bir tane hocayı bağlıyorsunuz. Peki diyorsunuz hangi duaları okumak lazım? Bunlar reyting getirebilir ama reyting gayesiyle böyle bir yayıncılık anlayışına da en azından e, ayıp sayılması gerekir. Bu medya e, anlayışının da mutlaka e, düzenlenmesi gerekir. Sağlık sistemimiz iyi mi derseniz, sağlık sistemimiz de an itibariyle güçlü bir sınav vermedi, güçlü bir sınava girmedi daha doğrusu. O yüzden e, vaziyeti e, tam olarak kestiremiyoruz. Fakat, fakat şu çok açık. Kamusal sağlık hizmeti veren, yani hastaneleri kamucu bir anlayışla idare eden ülkeler bu, bu sınavdan çok rahat geçtiler. Hangi ülkeler? Ee, Güney Kore mesela. Hızla bütün ülkeye ücretsiz e, koronavirüs testleri yaptı ve çok agresif bir şekilde virüsü kontrol altına aldı. Bizim ülkemizde henüz e, virüs testi e, yaygın değil ve birçok aslında soğuk algınlığı, grip vesaire teşhisi konulan insanlara koronavirüs testi yapılmadığı için belki de bu teşhisler konulduğunu çevremizden görüyoruz. Bu tehlikeli bir vaziyettir. Öte yandan yakın zamanda teşhis olacak bir vaziyet var ki bizim ülkemizin yatak kapasitesi Avrupa ile kıyaslanmayacak kadar düşük. Örnek veriyorum, doğru rakamı söylüyorum. iki bin on yedi verileriyle. iki bin on yedi verileriyle Türkiye'nin yatak kapasitesi iki yüz yirmi beş bin. Aynı nüfuslu Almanya'nın yatak kapasitesi altı yüz altmış, altı yüz altmış bir bin. Doğru rakam bu. üç katı kadar aynı nüfustaki ülke üç katı kadar daha fazla yatağa sahip olan e, Almanya var. Umarım İtalya gibi olmayız lafı her yerde dolaşıyor. Bu miktarda sosyolojik, e, ekonomik, medya vesaire tümüyle beraber değerlendirildiği zaman bu temennilerde bulunmak lazım. An itibariyle benim gözlemlediğim, Avrupa ile kıyasladığımız zaman benim gözlemlediğim toplumumuzun daha kuvvetli bir teyakkuz halinde olduğu. Yani küçümsemiyoruz vakayı. Sadece bir problem var ki işte o kökten dinciliğin etkilediği gruplar bir miktar bu vakayı küçümsüyorlar. Bu vakanın dolayısıyla bu kökten dinciliğin bizim ileride e, kesip e, atmamız lazım.
Bunun dışında çok açık ki e, kendi kendine yeten bir ülke olmanın ne kadar önemli olduğunu da e, bu zor günlerde anladık. E, yarın öbür gün bunlar daha bana kalırsa bu günler kötü günlerin ilk günleri. Yani henüz e, iyiye doğru gitmiyor vaziyet. Bu en azından bir üç dört ay daha e, bu bantta ve bu hiddette sürecektir. Dayanabilen dayanacak, dayanamayan ise e, çok daha kötü günlere e, bekleyecektir. Ve maalesef hiçbir ülke başka bir ülke için e, başka bir ülkeyi düşünecek durumda değil. Herkes kendi başının çaresine bakacak. Bu zor günler geçtikten sonra da biz e, kar odaklı, e, sermaye odaklı bu sistemimizi bir miktar elim şapkamızı önümüze koyup e, düşünmemiz gerektiğini, bu sistemi bir miktar revize etmemiz gerektiğini, artık sermayeye dönük çok fazla iltimas geçildiğini, bir miktar da artık emek cephesine e, yüzümüzü çevirmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, bu bugünler geçtikten sonra umarım aklı selim şekilde bunları tekrar tartışırız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.